Türkiye, NATO üyeliği için vetonun kaldırılmasını isteyen İsveç ve Finlandiya'ya on şart koştu. O on şart aynen şöyle. bir. İki ülkeden Türkiye'nin P K K, D H K P C, D H, FETÖ ve uzantıları dahil terör örgütleriyle yürüttüğü mücadelede destek vermeleri istendi. iki. Terör örgütlerinin savunuculuğunu yapan İsveç ve Finlandiya'nın terörle mücadele için gerekli yasal düzenlemeleri ve hukuki altyapıyı kurmaları gerektiği belirtildi. üç. Ülkelerinde bulunan P K K'nın uzantılarına ait temsilciliklerin kapatılması ve açılması girişimlerinin engellenmesi gerektiği vurgulandı. dört. İki ülkede yapılan FETÖ faaliyetlerine izin verilmemesi, iltisaklı internet sitesi ve medya organlarının kapatılması istendi. beş. İade, mal varlığı dondurma ve terör iltisaklı derneklerin kapatılması taleplerinin karşılanması belirtildi. altı. İsveç ve Finlandiya'da bulunan terörle bağlantılı kişilerin sınır dışı ve iade edilmesi vurgulandı. yedi. P K K ve D H K P C gibi terör örgütlerinin paçavralarıyla gösteri yapmalarına izin verilmemesi belirtildi. sekiz. İki ülkenin Türkiye ile istihbarat paylaşımı yapılması istendi. dokuz. İki ülkeden de Türkiye'ye yönelik savunma sanayi kısıtlamalarının kaldırılması istendi. on. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmaları halinde bu taahhütleri yerine getirmeleri gerektiği de belirtildi. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelikleri tartışılırken, Türkiye iki ülkenin de terör örgütleriyle arasına mesafe koymadan NATO'ya üye olmasını istemiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, son dönemde bize NATO'nun genişlemesi konusunda esnek olmayı telkin edenlerin terör örgütleriyle ilişkilerini sorgulamaktan ısrarla kaçması, kararlı duruşumuzun haklılığını ispatlamaktadır. Bu konuda muhataplarımıza deklare ettiğimiz beklentilerimiz karşılanmadan tutum değişikliğine gitmeyeceğiz ifadelerini kullandı. İsveç'in çok okunan gazetelerinden Expressen'e konuşan bazı kaynaklar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Eylül ayında seçime girecek İsveç Başbakanı Magdalena Andersson'a Savunma Bakanı hakkında bir talepte bulunduğu iddia edildi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından NATO'ya dahil olmak istediklerini açıklayan İsveç ve Finlandiya ile Türkiye arasında yaşanan üyelik gerilimi devam ederken İsveç medyasında dikkat çekici bir iddia yer aldı. Gazeteye konuşan kaynaklar Erdoğan'ın İsveç'in Savunma Bakanı Peter Hultqvist'in görevden alınmasını talep ettiğini söyledi. Expressen'e konuşan kaynak, İsveç ve Türkiye'den heyetlerin görüştüğünü söylerken Türkiye, Hultqvist'in Savunma Bakanlığı'ndan alınmasını istiyor, dedi. Hultqvist, terör örgütü P K K ile yakınlaşarak yirmi sekiz Eylül iki bin on ikide gündem olmuştu. O dönemde Hultqvist'in altında çalışan Evin Çetin'in terör örgütü P K K'lılarla halay çektiği görüntüler ortaya çıkmıştı. İki ülke arasında gerilim yaratan görüntüler sonrasında Çetin görevden alınırken o dönem vekili olan ve Savunma Komitesi Başkanı olarak görev alan Hultqvist de eğer o provokatif olarak görülen bir şey yaptıysa bu hiç hoş olmaz demiş, fakat ertesi gün P K K'nın etkinliğine katılarak konuşma yapmıştı. Erdoğan'ın görevden alınmasını istediği İsveç Savunma Bakanı Peter Hultqvist'in eskiden yanında çalışan bir görevlinin P K K'lı teröristlerle çekilmiş fotoğrafları ortaya çıkmıştı. Evin Çetin isimli çalışan, kırmızıyla işaretli olan, görevden alınmıştı. Konuyla ilgili Expressen, Savunma Bakanı Hultqvist'e bazı sorular sordu. Hultqvist, o zaman olduğu gibi şimdi de Kürt sorununun demokratik yollarla, müzakere ve anlaşmalarla çözüleceğine inanıyorum. Ben barış haricinde bir şeyi desteklemedim ve terörizme karşıyım. Bunun haricinde başka bir yorumum yok dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son haftalarda yaptığı açıklamalarda Ankara'nın bu iki ülkenin terör örgütleri P K K ve FETÖ'ye karşı işbirliği yapmadığını söylemiş, İsveç ve Finlandiya'nın terörizm konusunda tavrının net olmadığını belirtmişti. Erdoğan, iki ülkenin terörizme kapılarını açtığını da açıklarken, Türkiye'ye gelmeyi planlayan iki ülke heyetlerine de boşuna yorulmasınlar demişti. İsveç'te terör örgütü P K K Y P G destekçisi vekil Amineh Kakabaveh'le İsveç hükümeti, hükümetin düşmesini engelleyen lehte oy için Y P G'ye destek verilmesi konusunda anlaştı. İsveç hükümeti Y P G ile görüşüp Kakabaveh'i ikna ettirmiş. İsveç'te Adalet ve İçişleri Bakanı Morgan Johansson hakkında verilen gensoru önergesi mecliste kabul edilmedi. İsveç Demokratlar Partisi'ne ana muhalefet Muhafazakar Parti, Hristiyan Demokrat Parti ve Liberal Parti'nin destek verdiği oylamada muhalefet Johnson'ın bakanlığının düşmesi için gerekli yüz yetmiş beş oyu yakalayamadı. Milletvekillerinin yüz yetmiş dördü gensoru aleyhinde oy kullandı. Parlamentoda gensoru önergesinde kritik rakam yüz yetmiş beş olduğu için terör örgütü P K K Y P G destekçisi bağımsız milletvekili Amineh Kakabaveh'in kullanacağı oy merak konusuydu. Hükümetin kendisiyle Y P G P K K'ya destek verilmesi yönünde yapılan anlaşmaya sadık kalmadığını öne süren Kakabaveh, Türkiye ile NATO görüşmelerinin devam etmesinden dolayı da Johnson'ın aleyhinde oy kullanacağını açıklamıştı. Hükümete önce şantaj yapan daha sonra pazarlık yapmaya çalışan Kakabaveh, son dakikada kararını değiştirerek Johnson lehine çekimser oy kullandı. Sosyal Demokrat Partisi hükümeti düşürmemesi için Suriye'deki terör örgütü liderlerini arayarak Kakabaveh'i ikna etmelerini istedi. Expressen gazetesinin iddiasına göre Örgüt elebaşı Kakabaveh'i arayarak kriz çıkarmaması gerektiği yönünde teklifte bulundu. Kakabaveh gelen emir üzerine oy kullandı. Hristiyan Demokrat Partisi Genel Başkanı Ebba Busch, Kakabaveh'in gelen emirle oy kullandığını söyledi. İsveç'te üç yüz kırk dokuz milletvekilinin bulunduğu mecliste hükümeti kurmak için yüz yetmiş beş milletvekiline ihtiyacı olan Andersson, bağımsız milletvekili Kakabaveh'in desteğini alarak bir oy farkla yirmi dört Kasım'da başbakan seçilmişti. Bu oy karşılığında Sosyal Demokrat Parti ile Kakabaveh arasında Y P G P K K'ya destek olunması için anlaşma imzalanmıştı. Sosyal Demokrat Partisi Sekreteri Tobias Baudin, Kakabaveh'e oylama öncesi P Y D ile anlaşmazlıklarımıza sadığız, bizlere güvenebilirsiniz dediği öğrenildi. Adalet ve İçişleri Bakanı Morgan Johansson hakkında verilen gen soru önergesinin mecliste kabul edilmemesinin ardından İsveç Başbakanı Magdalena Andersson basın toplantısı düzenledi. Andersson, terör örgütü Y P G P K K destekçisi bağımsız milletvekili Amineh Kakabaveh'e herhangi bir taviz vermediklerini söyledi. Gen soru önergesindeki oylamanın Johnson'ın lehine çıkmasından dolayı mutlu olduğunu aktaran Andersson, Kakabaveh'e hiç taviz vermedik. NATO sürecinde tekerin çarkına çubuk sokanların siyasi oyununa İsveç halkının ihtiyacı yoktur ifadelerini kullandı. İsveç'in Expressen gazetesi Amineh Kakabaveh'in şimdi de yeni taleplerde bulunacağını, kabul edilmezse bu hükümet bütçesine ret oyu verme tehdidinde bulunduğunu yazdı. Gazete, Kakabaveh'in oylamadan sonra iktidardaki Sosyal Demokrat Parti Sekreteri Tobias Baudin veya gen soruda düşmekten kurtardığı Adalet ve İçişleri Bakanı Morgan Johnson'ın kendisiyle yeni müzakereler yapmasını istediğini söylediğini belirterek, bütçe gelecek hafta oylanacak. Bu hafta benimle oturup gelecekte ne yapacaklarını, anlaşmada iyi gitmeyen şeyleri nasıl gerçekleştirebileceklerini tartışmazlarsa, sözlerini yerine getirmezlerse onlara oy vermeyi düşünmüyorum sözlerini aktardı. Gazeteye göre Kakabaveh, Y P G ve Y P J ile ilişkili olduğu gerekçesiyle yüz otuzdan fazla kişinin güvenlik soruşturması altında olmasının ele alınmasını, ayrıca Türkiye'ye yönelik silah ihracatı yasağının devam etmesini istiyor. Öte yandan Başbakan ve Bakanın hükümetlerini kurtaran Kakabaveh'in yeni ve daha farklı taleplerine de tarafsız kalamayacağını, tek oya mahkum hükümetin bunun yakın zamanda istifa zorunluluğuyla karşı karşıya kalacağı yorumları da İsveç gazetelerinde yer buldu. İsveçlilerse hükümetin Kakabaveh'ten destek almasını sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarla eleştirdi. Anita Steen isimli bir İsveçli, Erdoğan demişti, meclisinizdeki teröristler bir gün sizi etkileyecek şeklinde paylaşımda bulundu. Bu paylaşıma yorum yazan Daniel Johnson, Erdoğan'ı anlıyorum cevabını verdi. Astra Nordström ise, ne için en gerilla asker meclisimizde oturuyor? Andersson pısırık, Johnson'dan daha kötü dedi.